Arkadaşlar merkezleme ya. Merkezleme olayını şöyle bakın tam böyle mavi yanına kadar getirmeye çalışıyoruz. Evet, bak yakaladım şu an. Yani şu an tamamen merkezleri birleştirdim. Ee, ve burada değerler okunmaya çık- çıktı artık. Yani artık bu e, lensin türünü gösterdi bana. Neden? Çünkü sferik eksi bir nokta elli gösterdi. Silindirik değeri sıfır, aks değeri sıfır. Şimdi aks değeri sıfır, silindirik değeri sıfırsa bu nasıl bir şey lens?
Plan.
Efendim?
Plan.
Sferik.
Plan.
Sferik bir lens. Neden? Çünkü silindirik değil. Silindirik değeri sıfırsa, aks de, e, diyoptri değeri sıfırsa o zaman bu çeşitli olarak nedir?
Plan onda.
Bir sferik e, lens.
Hmm.
Dolayısıyla peki sferik lensler ne vardı arkadaşlar? Bir konkav vardı, bir de konveks vardı, değil mi? Konkav dediğimiz yani e, iç bükey dediğimiz ya da işte e, kalın kenarlı mercek, değil mi? E, konveks dediğimiz ince kenarlı mercek. Şimdi burada sadece sferik değeri gösterdiği için arkadaşlar biz ne diyoruz? Bu kon, kon, şey, konkav bir lenstir. Diyoptri değeri eksi bir nokta elli olan konkav bir lenstir. Şimdi ben bunu arkadaşlar markörlüyorum, bakın şöyle. Bakın şöyle bastığım zaman cihaza doğru şöyle bastırıp çevirdiğim zaman ki zaten kendisi dönüyor. Başka ihtimal yok zaten. Bakın şu an bir dakika, çok oynadım o yüzden oldu. Bakın şu an işaretledim. Markürledi. Şu an bir iz bıraktı. Umarım. Ee, mürekkebi bitmemişse tabii. Hemen bakıyorum şöyle. Evet. Ee, çok, cam çok temiz değil ama. Bakıyorum çok e, belirgin değil ama ben bir optisyen olarak cebimde her zaman asetat kalemim olacak. Değil mi? Hemen alıyorum şöyle hafif şöyle şeye bakacağım. Ee, optik, daha doğrusu e, fokometre hangi işaretleri bırakmıştı? Ben de onu biraz daha belirgin hale getiriyorum. Tabi burada dediğim gibi eğer lensiniz kaplamaysa bunu belirtmek biraz zor olacaktır. Çok da kolay olmayacaktır. Hele kesim işleminde silinebilir vesaire. Bu tip şeyler e, olabiliyor. Bakın şöyle belki görebiliyorsunuz değil mi? Üç tane. Ortadaki arkadaşlar optik merkez. İşte diğer noktalarda aks e, eksenini göstermek için işaretliyoruz.
Aks ekseni.
Şimdi bu tamam, bu şu anlama geliyor. Ben merkezleme yaptım yani. Lensimin üzerinde merkezleme yaptım. Ondan sonra arkadaşlar bununla işimiz kalmadı.
Lensler arkadaşlar. Değil mi? Mesela Zeynep size nasıl şey geliyor? Atıyorum reçete geldi değil mi? Yani şeyden e, göz doktorundan müşteriyle müşteri şeyi getiriyor değil mi? Reçete.
Muayene oluyor, reçetesini getiriyor.
Bu
Reçete ilk başta cam numaralarına bakıyoruz. Uzak mı, yakın mı, işte hipermetrop mu, miyop mu, işte değerleri önemli.
ya mesela orada siparişini veriyorsunuz şeyine bir tane.
Tabii ki, tabii ki. Ama önce öneriyi yapmamız lazım müşteriye.
Ha.
Ondan sonra sipariş oluşturmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Yani bunlar bu, bu, bu bir süreç tabii ki. Hemen öyle e, müşteri cebine lensini koyup getirmiyor değil mi?
Yani ilaç hazırlama gibi değil. Önce konuşulup hani tercih ettiği camın hani nasıl bir şey olduğunu da anlatıp ona göre tavsiyede bulunmak önemli.
Tabii tabii. Aynen.
Akabinde çeşitlere geliyoruz. İşte organik mi olacak, işte mineral yok tabii ama seçenek olabilir, işte fotokromik mi olacak, inceltilmiş mi olacak.
İnce.
Çok fazla seçenek var.
İnce.
Marka önemli. Orada da tabii o satış bilgimiz, marka bilgimiz çok
Önemli, evet. Doğru.
devreye giriyor.
Evet. Yani neticede arkadaşlar şu an biz tabii kesim işleminden bahsedeceğiz ama e, keseceğiniz lens öyle hani dediğim gibi böyle buradan çıkarıp bir lens olmayacak, tamam mı? Yani piyasadaki şey e, mağazalarda o şekilde. Atıyorum mesela burada lenslerin hepsinin şeyi var. Dioptri değerleri yazıyor. E, bu zaten belli. Bunu belirlemek için, yani lens üzerinde fiziksel olarak belirlemek için kullanıyoruz e, fotometreyi. Şimdi tabii e, bunu belirledikten sonra arkadaşlar e, bir de işin çerçeve kısmı var tabii ki. Şimdi önce tabii kapalı çerçeveler var. İşte e, bir ha, şu kullandığımız, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela burası kapalı çerçeve değil mi?
Vereyim.
Tamamen tam çerçeve. İşte çerçeve çeşitleri var. Kemik var, işte plastik var vesaire. Bunları kullanabiliyoruz. İçinde işte kanal var. Şimdi mesela burada tabii arkadaşlar bunu keserken şey yapmış. Şablonu çıkarmışlar. Yok şey bu zaten buymuş. Tamam. Bu şablonu atıyorum. Bu şablonu biz de kullanalım. Ee, <clears throat> tabii kalın kenarda ama buna çok uygun olacak mı ona bakacağız. Tabii uygulama yapacağız. Çok fazla şey ayrıntıya girmeyeceğiz. Sadece işin ilk etapta sadece kesim nasıl yapılır, makine nasıl kullanılır onu göstereceğiz. Şimdi ben burada atıyorum bunu hazır bir şablon kullanıyorum arkadaşlar. Burada hazır bir, atıyorum bu hangi göz olacak? İşte sağ göz değil mi? Şu an sağ gözü çıkardığım için artık o demin e, şeylerini belir, belirlemiş olduğum lens artık benim için sağ göz için kullanımlı olacak. Şimdi bunu arkadaşlar çeşitli yöntemler var. Ee, işte farklı cihazlar kullanılarak atıyorum <clears throat> Çerçeveyi koyuyorsunuz. İşte içerisinde bir sensör ya da şey var. Fiziksel bir tarayıcı. Bunu böyle güzel bir şekilde ölçümüyle birlikte arkadaşlar şablonu yapabiliyor. Ama bizde tabii böyle bir şey yok. Biz biraz daha böyle fiziksel, tamamen biraz daha e, manuel bir şekilde arkadaşlar bunun çizimini yapacağız. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi bunu da tabii şeyini yap belirleyeceğiz arkadaşlar. Optik merkezini falan belirleyeceğiz. Bunu da tekrar şeye gidelim. Ee, fokometrede arkadaşlar şu şekilde yine açalım. Fokometreyi arkadan açıyoruz. Başka ihtimal yok zaten. <clears throat> Şöyle sferik lense getiriyorum. Şimdi arkadaşlar yine gözlük camlarını da yine üst taraf, daha doğrusu bombeli kısım üst tarafa gelecek şekilde arkadaşlar. Şimdi mesela bu neden okunmadı? Bir değil, evet.
Çünkü o dereceyi canlı.
Evet, bize dereceli cam lazım. Değil mi? Yani mesela bak burada hiç, ama şöyle yapabiliriz. Atıyorum burada prizmatik e, şeyi sıfırlasak, optik merkezi sıfır gelecek şekilde ayarlasak belki çıkabilir bir şey. Yok, çok zor.
Hocam aslında onu şablonu çerçeveye koyup az önce ölçüm yaptığınız direği üzerine koyup e, noktalayıp e, kesin ondan sonra yapabilirsiniz. Sağlıklı olur.
Nasıl? Dinleyemedim pardon.
Şablonu koyacaksınız e, çerçevenin üzerine.
Ha, bunun sonra
Sonra az önce optik camda, organik camda aldığınız e, merkezi üstüne koyacaksınız.
şimdi eğer şey yoksa e, herhangi bir e, atıyorum bunun tabii şeyi yoksa ne dersiniz Türkler? Yani dereceli e, dereceli gözlükler değil mi? Dereceli göz, derecesiz gözlükler diyoruz değil mi? Derecesiz. Yani herhangi bir diyoptri
Şablon diyoruz. Yok. Yani şablon diyoruz. Kalıp diyoruz. Herhangi bir numarası yoksa.
kalıp diyoruz ha. Ya mesela dilendirici gözlükler.
Yok hocam öyle bir şey yani. <laughs> Yok öyle bir şey.
Öyle yok değil mi? Yine onda da bile sıfır yirmi beş mi? Ne yok?
yirmi beşten oluşan bir numara dinlendirici şeyin ama düzeltme durumuna giriyor biliyorsunuz yani.
Hmm.
Onda.
Peki neyse arkadaşlar. Şimdi ben şablonu arkadaşlar şöyle üstüne koyup şöyle manuel bir şekilde Bakın şöyle, tabii işte dediğim gibi burada kullandığınız cam eğer e, kaplamaysa bu, bu iş biraz zor.
Üfleyerek de yapabilirsiniz hocam.
Üfleyerek mi? Nasıl?
Üfleyin. Hayır, çizerken üfleyin. O zaman cam biraz daha rahat çiziliyor.
Gerçekten mi? Aa, bunu bilmiyordum ya.
Evet. Hı hı.
Isıdan
Üfleyerek.
İşte, işte sektörü bilince böyle oluyor arkadaşlar.
dolayı değil mi?
Biraz daha kalın kalem de kullanabilirsiniz.
Bakın mesela e,
Şu kalem daha iyi olur.
aa, bunları şeyler de
Üfleyerek. Hı hı. Üfleyerek.
aa, neymiş bunlar da? Oo, very nice.
Bunu da öğrenin, bayağı etkili olur sizin için de.
Vallahi bak arkadaşlar, bakın tecrübe.
Eziyet çekmeyin.
Yani Zeynep bu noktada bizim için e, veli nimet. Zeynep, bunlar sana elektrik suyu yolu olarak geri gelecek.
Aa yok,
<laughs>
Hocam bize de dönsün aynı elektrik suyu lütfen.
estağfurullah.
Zeynep bizden çünkü. <laughs>
Ee, değişir. Duruma göre. Odak alırken zorlanırsınız. O önemli.
Evet.
Odakta biraz daha düşük kalem.
Tamam. Şimdi gelelim şeye. Teşekkür ederim bu arada. Ha, tamam.
Kalabilir hocam burada şey, elektrik su.
Elektrik suyu.
<laughs> O
Ben de vereyim hocam.
Mağazada çok var.
da iyi.
Şimdi toplu alırız.
Tamam.
Şu asetat değil mi?
Yani e, daha alamayan varsa şey asetat kalem, o zaman bundan şey yapalım.
O ne hocam?
Ee,
İsmi ne onun?
Wesley Sneijder.
O iş.
<laughs> Bilmiyorum, bir şey yazıyor da ne bilmiyorum. Aslında İngilizcem iyidir ama çok İngilizce girmedi ya. Ee, arkadaşlar şimdi tabi burada arkadaşlar ele aldığınız lens, tabi bunun çapı da önemli. Atıyorum mesela kullanışı, yani kullandığınız lensten büyük de olabilir. O yüzden yani e, gelen camın tabi çapı vesaire falan çok önemli bunlar. Peki arkadaşlar, şimdi geri kalan kısım tabi kesim işlemine giriyor ama e, bazı arkadaşlar şöyle bir uygulama da yapıyor. Atıyorum e, bu şablona işte çift taraflı bant var. Bizim, e, burada şundan kullanıyoruz.
Hmm,
Mesela bunu çift taraflı yapıştırıp e, ta kesim işlemine devam edene kadar şablonla birlikte kesme işlemi yapan da olabiliyor. Tabii o şablona zarar veriyor.
tabii.
Yani en son çok ince kesime gelince buna zarar veriyorsun. O çok da şey değil. Aslında çok da e, tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Şimdi e, <clears throat> bundan sonraki süreçte arkadaşlar, şimdi el taşları arkadaşlar, e, işin el taşına gelelim. Buyurun o zaman şöyle geçelim.
Evet, her şey zaman yolculuğu yapıyoruz.
Hep beraber.
Aa,
Niye bu kadar çok var?
Yani evet, hani sınavlarda falan iyi oluyor. Şimdi şöyle arkadaşlar. Aa, bir dakika, şu kalın. Şimdi bir tanesini ele alalım şöyle. Şimdi şuna Zeynep sana şey Elif şöyle biraz su koyabilir misin?
Hmm.
O nasıl?
Evet. Arkadaşlar öncelikle bunu e, tabii elektrikle çalıştığı için fiş takıyoruz.
Sistematik. Biliyor musun sen onu? Biliyor musun neyi?
Tamam.
Yukarıdan biri su atıyor böyle. <laughs>
Teşekkür ederiz. Şimdi buna tabii arkadaşlar e, kesim işlemi tamamen bu tamamen fiziksel bir olay.
Şey şeytan taşlıyor gibi.
E, optisyenlikte fizik derslerini gördünüz. Ne gördünüz?
Evet. Güzel bir şey.
Kimler o dersi geçti ona göre soru soracağım.
Hepimiz geçtik hocam.
Hepiniz geçtiniz maşallah.
Hepimiz kaldık hocam.
Çok güzel.
Hepimiz kaldık.
Ama nasıl geçtik?
Peki e, sürtünme olayı gördünüz değil mi?
Evet.
Evet.
Ha, e, sürtünme olayı.
Evet. Sürtünmeli sürtünme.
E, neydi sürtünme arkadaşlar?
K çarpı N.
<laughs> Maşallah. Çok güzel.
K çarpı ne?
Evet, K çarpı ne? K çarpı oradaki ne dedi arkadaşlar?
Evet.
Cismin ağırlığı değil mi?
Evet.
Yüzeye yapılan dik e, kuvvet.
Vay.
K dediğimiz yüzeyin cinsi, yüzeyin katsayısı.
Katsayısı. Sürtü katsayısı.
Şimdi tabii sürtünme ne demek arkadaşlar? Sürtünme kuvveti aslında uygulanan kuvvetin zıt doğrultusunda. Biz burada tabii işin mekanik kısmını değil de sadece şu kısmına değinmek, değinmek istiyoruz. Ee, şimdi fizikte bir enerji, yani kuvvet varsa, belli bir iş yapıldıysa bu bir enerjidir. Ama sürtünme kuvvetinin yaptığı iş nedir? Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş arkadaşlar çok basit bir şekilde, mesela iki elinizi birbirinize birbirine sürttüğünüz zaman ne oluyor?
Kinetik enerji.
Biraz daha bilimsel cevaplar verin.
Enerji.
Evet.
<laughs> Potansiyel enerji.
Ee, yok ısınıyor. Elim ısınıyor.
Isınıyor.
Ha, neden?
Ha.
Çünkü arkadaşlar sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ısıya dönüşüyor. Neden? Çünkü yüzeyler birbirine sürtünmeli olduğu için e, bu e, ne yapıyor arkadaşlar?
Yanılmıyorsam.
Yüzeyler arasında ısınmaya sebep oluyor. Şimdi burada da arkadaşlar yüzeylerin e, sürtünme özelliğinden faydalanarak buradaki el taşının yüzeyi sürtünmeli. Yani bir buz değil yani. Buzun yüzeyi sürtünme, buzda da bir sürtünme var ama çok düşük. Atıyorum sıfır virgül üç sıfır virgül beş değil de sıfır nokta sıfır sıfır bilmem kaç minimum dediğin gibi.
Minimum.
Bunda biraz daha fazla. Şimdi kullandığımız camda da aynı şekilde arkadaşlar sürtünmeli bir yüzey olduğu için Burada e, sürtünmeli yüzeyler birbirine değdiğin, değdiğinden dolayı arkadaşlar ne yapıyor? Evet, ısı ortaya çıkıyor. Aynı zamanda arkadaşlar burada e, tabii bu taş olduğu için, yani bu tabii hani şey olduğu için bunun e, yüzeyinde çok fazla bir kayıp olmaz ama kayıp oluyor aslında. Biz taşları yine her defasında şey yapıyoruz. Daha kullanımlı e, bir şekilde olsun diye e, temizlettiriyoruz ama neticede burada ne görüyor arkadaşlar? Buradaki yüzeyden götürüyor.
Aşınmadı.
Dişli, hani dişinden dolayı. Dolayısıyla bu e, bu yani fiziksel bir prensibi kullanıyoruz aslında. Bu tamamen bilimsel bir şey. Dolayısıyla ne yapıyor arkadaşlar? Camın yüzeyindeki, daha doğrusu camın yapısındaki, işte cam neden yapılıyor dedik? Silisyum oksit dediğimiz silisyum malzemesinden yapılıyor. Dolayısıyla ne yapıyor arkadaşlar? Bir toz haline geliyor ve o şekilde kesim oluyor. Peki makineye bakalım arkadaşlar. Makine tabii dişli olduğu için arkadaşlar burada bazı kısımları var. Mesela şurada bir kanal var. Bu kanalı biz ne yapıyoruz? Niçin kullanıyoruz? İşte çerçevelere işte kestiğimiz lensi rahat bir şekilde yerleştirmek için arkadaşlar, balık sırtı vermek için atıyorum şuradaki kanalı kullanıyoruz.
Balık.
Ee, başka ne yapıyoruz mesela? İşte çapakları almak için. Atıyorum e, çoğunlukla bu ileri düzeydeki makinalarda çapak alma işlemi gerçi orada da yapılıyor ama çok e, şey değil. Tamamen bunda yapmak daha mantıklı oluyor. Ee, başka ne yapılabilir arkadaşlar? Var mı bir fikri olan? Şurada ne yazıyor? iki yüz kırk, yüz seksen. Evet. Peki şöyle bir çalıştıralım arkadaşlar. Bakın şu an arkadaşlar bunu manuel bir şekilde çalıştırıyoruz. Bizim bir makinamız daha var. İş güvenliğinden dolayı. Burada bir sensör var arkadaşlar. Dokunduğumuz zaman çalışıyor. Atıyorum bir şey oldu. Bir, bir komplikasyon yaşandı. Bu elin çektiği zaman hemen kapanıyor. Yani atıyorum bir şey oldu. Dengeni kaybetti. Elin bunun üzerinden kayacak ya. Kendiliğinden kapanıyor. Yani tamamen elin üzerindeyken çalışıyor. Atıyorum camı bu şekilde kesebiliyorsun. Çektiğin zaman yani iş güvenliği odaklı bir şey. Ee, iyi bir şey yani. Ee, solaklar kullanamıyor tabii. Benim gibi solaklar bunu kullanamıyor.
Yok.
Yani çünkü sensör sol tarafta olduğu için. Evet.
Hocam salak versiyon.
Nasıl? Solak versiyonu yok.
Harbi bana lazım.
Evet. Şimdi e, tabii burada arkadaşlar su koyduk. Hazneye su koyduk. Neden? Çünkü bu suyu açarak arkadaşlar.
Bana.
Kireçlenmiş.
Yani evet.
Kireçlenmiş.
Nerede buldun?
Yok, gerçekten öyle kireçlenmiş yani, yapacak bir şey yok.
Evet, bilimsel cevap verdim hocam.
Evet.
Hemen bir porçöz.
Yani Ceren'den hep bilim.
Değil mi?
Evet, biz kinetik enerji dedim, potansiyel dedim.
Evet.
Öğrendiğimizi ispat ettim hocam.
Kesinlikle.
Doğal çözüm burada beyaz sirkeymiş.
Geçtik yani.
Limon tuzu.
Dükkanlara bir adet alalım.
Limon tuzu kullanalım değil mi?
Yani başka üniversitelerde bu tip uygulamaları arkadaşlar gören var mı? Atıyorum buradan yatay geçiş, dikey geçiş yapan var mı buraya?
Yani biz
Yok.
Şey,
göremedik. Kültürden geliyorum ben, Kültür Üniversitesi'nden. Daha laboratuvar derslerine yeni yeni başlıyorlar onlar.
Hmm.
Tabii onların e, şeyleri daha küçük bayağı.
bir acı badem bulamadık ama.
Hani bu kadar makine yok orada.
Ya amaç arkadaşlar buradaki süngeri ıslatmak. Sünger ıslak oldukça daha iyi çalışır vaziyette oluyor. Bunun şeyi nasıl? Neyse. Diyelim ki arkadaşlar buradan su damla. Şimdi bunu kullandığınız zaman arkadaşlar. Şimdi ben mesela bunu bir kesmeye başlayayım nasıl? Bir gözlük alayım.
Gözlük. Hocam buyurun.
Her yerden geldi.
Her yerden bulursunuz.
Hocam gözünüz yok mu?
Var.
Hocam.
<laughs> Masamda. Evet. Önce iş güvenliği arkadaşlar.
El.
Bakın şöyle.
Biraz
Bakın şimdi arkadaşlar, burada dediğim gibi sürtünmeden dolayı ne yapıyor arkadaşlar? Aşındırıyor. Yani gittikçe kesiyor. Yani aslında kesme derken böyle bir kerpeten gibi falan kesmiyor. Yani ne yapıyor aslında?
Tıraşlıyor.
Tıraşlıyor gibi bir şey.
Rötuş yapıyor.
Evet, tıraşlama makinesi. Konuşulunca şöyle derlerdi.
kırk beşler devri.
Ee, ya işte biz bir gözlüğü dört saatte yapıyoruz. Şimdi adamlar e, optik şey, dijital optik malzemeleri kullanıyor.
On dakika, yarım saat.
iki dakikada tık çıkıyor. E tamam, hani güzel, hani emeğiniz var, orada bir emek var, alın teri, ama hani devir o devir değil artık yani. Sen günde belki haftada bir tane sipariş alıp onu dört saat boyunca cırt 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 bununla uğraşıyordun ama bu arada bunları kayıt alma. <laughs>
Keserim hocam oraları.
Tamam, sıkıntı yok.
E uğraşma dur.
Rötuş atarız hocam oraları.
En azından artık şey yapmadan şöyle ufak ufak, yani ilk, ilk etapta hemen böyle şey yapmamak lazım. İşte burada arkadaşlar koruyucu gözlük mutlaka olmazsa olmazımız. Şöyle ufak ufak arkadaşlar, acele etmeden. Yani biz bunu niye yapıyoruz arkadaşlar?
Zaman kazanmak için.
Zaman kazanmak için, bir de makinenin taşına çok fazla yüklenmemek için, çok fazla vakit geçirmemek için, aynı zamanda e, daha uygun bir şekilde.
Çok fazla yüklenmemek için.
Hocam biz mesela uygulama sınavında biz bunu böyle koparttık koparttık. Diyelim ki cam kırıldı. Bir daha şans veriyor musunuz?
Yani işte aslında vermiyoruz. Yani aslında bir tane şansınız var. O anki benim psikolojik ve sosyolojik duruma göre değişiyor. Yunus gözlüğünü BİM'den mi aldın? Nereden aldın?
Yok hocam. Bir mağazadan aldım da tam adını da bilmiyorum.
Yani biz çok ona göre.
Tamam Yunus yapıyormuş gibi yapar.
<laughs> Evet.
Bitti cam bitti Yunus.
Evet, bize de var değil mi?
Bir kenara, bir kenara.
Bu kadar arkadaşlar.
O yüzden dikkat etmek lazım şimdi.
İşte bu.
Sadece camı, camı tam ortadan tutmaya
Suya bandır suya.
Ortada yapınca daha çok Silinirse tutmuyor.
bak. Heh. Yok yok silme.
Olabilir.
Kenarları silinmesin, çizgiler silinmesin. Çok bastırma.
Suya bandır bandır.
Ya şöyle bak, aslında tamam güzel, hoş, hani aslında çok fazla şeye de çok yormamak lazım arkadaşlar.
Evet. Aslında tam tersi olması lazım.
Bunu mesela şöyle
Bastı bastı.
Evet.
çok fazla bir şey değil yani bu biraz da tabii bak nasıl kesiyor.
Hih, hocam ama.
Dikkat etmek lazım.
Tırnaklara dikkat.